Sevgili seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz avukat arabulucu Esra Yılmaz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar dilerim.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, avukat arabulucu Esra Yılmaz Metin, 7 yıldır aktif olarak avukatlık mesleğini icra ediyorum. Son bir yıldır da arabuluculuk yapıyorum. Mesleğimin ilk 6 yılı Kafka Hukuk ve Danışmanlık Bürosu'nda bağlı avukat olarak çalıştım. Avukat Soner Terzi ile birlikte. Hatta kendisini bir iki defa burada ağırladınız, konuk ettiniz. Sonra araya hamilelik doğum girdi. Ben bir süre ara vermek durumunda kaldım. Sonra kendi ofisimi açtım. Adli Hukuk Danışmanlık ve Arabuluculuk. Son 7 aydır da hem kendi büromu yönetiyorum, kendi işlerimi yapıyorum. Bir yandan da arabuluculuk mesleğini icra ediyorum. Bu şekilde mesleğime devam ediyorum.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Arabuluculuk adaletin daha hızlı tecelli etmesini sağladı. Güzel işleyen bir mekanizma. Bu da Türk adaleti açısından, hukuku açısından mutluluk verici. Çok tebrik ediyorum.
Kesinlikle, kesinlikle. Süreci çok hızlandırıyor gerçekten.
Hı hı, kesinlikle. İş makineleriyle ilgili sizin uzmanlığınız var, bu konuda çalışmalarınız var. İş makineleri için odalardan tescil belgesi almak amacıyla hangi belgeler gereklidir?
Öncelikle bu soruya cevap vermeden önce çok kısa bir soru, daha doğrusu bir husustan bahsetmek istiyorum.
Hı hı. Tabii. Tabii.
İş makinelerinin odaları tescili zorunlu bir husus aslında.
Hı hı. Hı hı.
Bazı gerçek veya tüzel kişiler tescil işlemini yapmıyorlar veya bunu geciktiriyorlar, önemsemiyorlar.
Maalesef. Hı hı.
Aslında önemli bir işlem.
Kesinlikle.
Özellikle çalıntı gibi durumlar karşısında tescil kaydının olması çok büyük kolaylık sağlıyor.
Hı hı.
Bir de zaten zorunlu bir işlem çünkü buna ilişkin imzalanan bir protokol var ve o protokol diyor ki hani Allah göstermesin bir seferberlik veya savaş halinde biz ülkedeki iş makinesi sayısını bilmek ve takip etmek durumundayız.
Tabii. Hı hı.
Siz de tescil işlemi yaptırmak zorundasınız. Bu sebeple tescil işlemini mutlaka yaptırsınlar.
Hı.
Gerçek veya tüzel kişiler. Odalara tescil işlemi için başvuruda bulunduğunuzda öncelikle bir dilekçe yazmanız gerekiyor tescil talebini içeren. Akabinde bir sahiplik belgesi bulunması gerekiyor. İş makinesine ait bir sahiplik belgenizin bulunması gerekiyor. Daha sonra o iş makinesinin teknik özelliklerini gösteren bir teknik belge istenir. Eğer bu teknik belgeniz yoksa internetten ya da ilgili odaların web sitelerinden bir form var, teknik belge formu. O formu indirip kendiniz doldurup, kaşeleyip, imzalayıp sunabilirsiniz. Ekstra da bir de deniyor ki varsa eğer bir imza, broşür ya da firmanıza ait resim vesaire bunları da ekleyebilirsiniz diyor. Sahiplik belgesi ile ilgili bir husus daha var. Onu artık ilerleyen sorularda da yine açıklarım. Soruyu da çok uzatmamış olayım.
Estağfurullah. Ticaret odasına iş makinelerinin tescili için nasıl başvuruda bulunmak lazım?
Şöyle, daha demin saydığım belgeleri öncelikle bir hazır etmeniz gerekiyor.
Bunun dışında bu belgeleri hazır ettikten sonra siz iş makinesinin daha doğrusu hangi ticaret odasına kayıtlıysa gerçek veya tüzel kişi, oradaki ticaret odasına bu belgeleri hazır ederek başvuruda bulunabilirsiniz. Yani çok afaki veya çok uzun bir işlem değil, aslında kısa bir işlem. Sadece belgeleriniz eksiksiz olsun ve hangi ticaret odasına kayıtlıysanız oraya gidin, başvurunuzu yapın.
Peki mahkemeden sahiplik belgesi almak için hangi adımlar izlenmeli?
Şimdi daha demin sahiplik belgesiyle ilgili bir iki husus var demiştim. Şimdi eğer sizin iş makineniz sıfır bir iş makinesi ise fatura aslının bulunması yeterli sahiplik belgesi için. Yurt dışına ithal edilen bir makine ise fatura aslıyla birlikte <clears throat> pardon, <clears throat> fatura aslıyla birlikte gümrük giriş beyannamesi ve gümrük vergisinin ödediğine ilişkin makbuzun bulunması yeterli.
Tabii, rica ederiz.
İkinci el bir iş makinesi ise ve siz bunu noter satışıyla aldıysanız noter satış sözleşmesinin bulunması yeterli. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Ancak siz ikinci el bir iş makinesi alıp bunu faturayla almışsanız, yani noterde satış işlemini yapmamışsanız, noterde devir almamışsanız, o zaman ticaret odası senin fatura aslını sahiplik belgesinin için yeterli görmüyor. Diyor ki kardeşim gideceksin mahkemeye, tespit ve tescil talepli davanı açacaksın, mahkemeden sahiplik belgeni alıp getireceksin, ben ancak senin tescil işlemini yapabilirim diyor. Şimdi sorunuzu tekrar alabilir miyim?
Yok, rica ederim. Mahkemeden sahiplik belgesi almak için hangi adımlar izlenmeli?
Şimdi mahkemeye öncelikle görevli ve yetkili mahkemeyi belirlememiz gerekiyor. Bunlar usul açısından çok önemli. Yanlış bir görevli mahkemede veya yanlış bir yetkili mahkemede açılırsa davanız usulden reddedilir. Görevli ve yetkili mahkemeyi doğru bir şekilde tespit ettikten sonra mülkiyetin tespiti talepli davanızı açmanız gerekiyor. Davayı açtıktan sonra bir duruşma günü verilir. Bununla birlikte davayı açarken tabii teknik belgeye, iş makinesi ait teknik özelliklerini gösterip belgeyi sunmanız, faturayla aldığınız için faturayı sunmanız gerekmekte. Daha sonra bir duruşma günü verilir. Duruşma günü verildikten sonra mahkeme büyük bir ihtimal bir sizden bilirkişi incelemesi talep eder.
Mahkemeden sahiplik belgesi almak için gerekli olan belgeler nelerdir?
Mahkeme daha demin dediğim gibi iş makinesinin teknik özelliklerini gösterir belgeyi ister. Fatura suretini ister. Bununla birlikte bir bilirkişi incelemesi ister. Neden bilirkişi incelemesi ister? Çünkü biz davayı açtığımızda o iş makinesinin teknik özelliklerini gösterir faturayı sunuyoruz mahkemeye. Ama mahkeme diyor ki sen bu faturayı sundun ama ben senin müvekkilin elinin altındaki iş makinesinin faturadaki iş makinesine aynı olduğunu nereden bilebilirim? O yüzden yerinde bir inceleme yapılması gerekiyor diyor. Bir bilirkişi tayini yapılır.
Bir kontrol ediliyor.
Bilirkişi, evet, bilirkişi iş makinesinin bulunduğu adrese gider. İşte o iş makinesinin motor seri numarasına, şase numarasına, mekanik ve hidrolik, hidromekanik özelliklerine vesaire bunlara bakar, inceler, bir raporunu oluşturur. O rapordaki teknik özelliklerle sizin sunduğunuz, dosya sunduğunuz teknik özellikler birebir örtüşürse, yani evet aynı olması lazım çünkü aksi durumda zaten davanız reddedilir.
Aynı olmalı.
Birebir örtüşürse davanın kabulüne karar verilir.
Süreç bu şekilde.
Çok güzel. Evet. Son olarak mahkeme süreci ne kadar sürer ve hangi aşamalardan oluşur?
Yani mahkeme süreci bilirkişi rapor, yani bilirkişi incelemesine dahil edersek takribi bir yılı bulmuyor genelde.
Güzel.
Bir yılı bulmuyor. Zaten bilirkişi incelemesinden sonraki ilk duruşmada mahkeme kararını verir. Ama işte müvekkiller şunu soruyorlar. Evet, dava sonuçlandı, karar çıktı, hemen başvuru yapabilir miyiz diye soruyorlar. O mahkemenin vermiş olduğu, duruşmada vermiş olduğu karar kısa karardır. O kısa karardan sonra 1-1,5 ay gibi bir süreç içerisinde gerekçeli karar yazılır. Gerekçeli karar yazıldıktan sonra taraflara veya taraf vekillerine tebligatla tebliğ edilir. Daha sonra itiraz süreleri de geçtikten sonra dosyanın kesinleşmesi gerekiyor. Çünkü ben mesela yaptığım tescil başvuruları genelde hep Ankara Ticaret Odası'na yapıyoruz. Ve Ankara Ticaret Odası bizden bir kesinleşme şerhi istiyor. Kesinleşme şerhi dediğimiz gerekçeli karar taraflara tebliğ edildi. İtiraz süresi doldu. İtiraz süresi içerisinde hiçbir taraf itiraz etmedi. O zaman dosya kesinleşti ve kesinleşme şerhi dosyaya kaydedildi. O yüzden çoğu ticaret odası gerekçeli kararın yanında birlikte, artık o gerekçeli karar burada sahiplik belgesi niteliğindedir. Gerekçeli kararla birlikte kesinleşme şerhi ister ve bu şekilde bu iki belgeyle ticaret odasına başvuruda bulunabilirsiniz.
Çok güzel. Şimdi siz bir arabulucusunuz.
Evet.
Bütün mahkemelerde, davalarda arabuluculuk söz konusu olabiliyor mu yoksa belli tarz mahkemeler?
Yok, hepsi için değil. Belli uyuşmazlıklar için.
Hı hı. Mesela ne tür? Hı hı.
Mesela işçi, yani kira uyuşmazlıkları artık arabuluculuğa tabi.
Kira oluyor.
Ortaklığın giderilmesi uyuşmazlıkları arabuluculuğa tabi.
Olabiliyor. Hı hı. Bu sözleşmeli konularda değil mi firma?
İşçi işveren alacaklarından kaynaklı uyuşmazlıklar, ticari uyuşmazlıkların çoğu arabulucuya tabi uyuşmazlıklar içerisinde yer alıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Olabiliyor. Evet ama gayet iyi işliyor değil mi? Yani hızlandırıyor. Mümkün olabildiğince.
Yani
Çünkü çok uzun bizim ülkemizde davalar.
öyle yani eğer bir de istinaf ve temyiz sürelerini dahil edersek 4-5 yıl bulan uyuşmazlıklar, davalar var maalesef.
Hı hı.
Aslında uygulandığı zaman gerçekten çok kısa süre içerisinde, yani bir ayı belki bile bulunacak süre içerisinde sizin sorunuz çözülmüş oluyor. Ama burada tabii tarafların nasıl sürece yaklaştığıyla alakalı. Ben mesela arabuluculuk toplantılarında hani her iki tarafında dava yoluna gidildiğinde karşılaşabileceği olumlu veya olumsuz sonuçları anlatmaya çalışıyorum. Özellikle olumsuz sonuçlara vurgu yaparak hani dava yoluna gitmesinler, anlaşabilecekleri çünkü bir ortam var.
Kesinlikle.
Ama anlaşmak istemiyorlar, değerlendirmek istemiyorlar.
Değerlendirsinler tabii. Bazıları öyle. Doğru.
Değerlendirmeye alındığında gerçekten her iki taraf için de çok karlı bir süreç oluyor. Ama aksi durumda da çok uzun yıllar bekliyorlar ve çok uzun yıllar bekledikleri için aslında belki alacakları para değer kaybetmeye başlıyor.
Tabii. Değer kaybediyor. Hı hı.
Veya karşı taraf için belki şu an o ödemeyi yapabilecek durumdayken 4-5 yıl sonra belki ya da 2-3 yıl sonra o ödemeyi yapamayacak bir durumda olacak. O yüzden hani buradan Söylemek istedim. Arabuluculuk aşamasında tarafların bu sürece daha olumlu yaklaşması, daha anlaşmaya meyilli olması.
Hı hı. Kesinlikle.
Çünkü şunu düşünme de çok önemli aslında. Ben bu dava yoluna gidersem bu benim hayatımdan 4-5 yılı, ki istinaf ve temyiz de dahil edersem bu benim hayatımdan 4-5 yılı alacak, uğraştıracak.
Tabii, tabii. Çok uzun sürüyor. Maalesef. Tabii.
En azından şu an çözülebilecek bir, yani süreyi kısaltabilecek bir ortam var.
Süreyi kısaltmak çok önemli. Hı hı. Bunu değerlendirmek lazım.
Bu şekilde yaklaşmak, bunu değerlendirmek güzel, yani önemli.
Evet ve hukuki konularda bir avukattan destek almak önemli değil mi genel anlamda?
Çok önemli.
Yani bazı kişiler diyor ki yok ben de yaparım, ben de davayı açarım, takip ederim ama mevzuat da değişiyor.
Aslında ya burada aslında şu şekilde komik de bir durum aslında. Şu şekilde yaklaşıyorlar. Ben avukata para vermek istemiyorum. Hani hiçbir avukat emin olun sizin paranızın peşinde değil. Şunu yani tabii ki de hizmet.
Bir hizmet bedeli var.
Şimdi bir marangoz düşünün, bir hani markette bir işçi düşünün.
Hizmet.
Kimse hizmetin bedelini karşılıksız yapmaz. Yani o hizmetin bedeli neyse onu talep eder karşı taraftan.
Tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Hani onu geçtim. Şimdi vatandaş şunu bilmiyor. Hukukta hem usul vardır hem esas vardır ve usul esastan üstündür. Ve vatandaş usulü bilmediği için ben davamı kendim açarım, dilekçemi kendim yazarım veya arzu halciye yazdırırım.
Hı hı.
İşte belli bir ücret karşılığında davamı takip ederim, avukata ihtiyaç duymam mantığında yaklaştığında dava açarken ya da dava süresi içerisinde usulle ilgili en ufak bir yanlış yaptığında belki sizin kazanabileceğiniz bir dava, evet, hak kaybıyla sonuçlanabiliyor.
Tabii. Hak kaybı. Tabii. Çok.
Böyle bir örnek dosyada karşılaşmıştım.
Hı hı.
Vatandaş işçilik alacağı için davasını açıyor. Bilirkişi raporu geliyor. Bilirkişi raporu geldikten sonra bizim tabii o işte atıyorum davamızı 10.000 liraya açtık. Bilirkişi raporunda bizim ücret alacağımız daha yüksek belirlendi. Biz o zaman dava değerini artırmak için ya ıslah yoluna gidiyoruz ya da talep artırma yoluna gidiyoruz.
Hı hı.
Vatandaş bu usulü bilmediği için rapor benim lehime gelmiş deyip orada bırakıyor. Ve ben bunu bir dosyada birebir yaşadım. Dosya geldi bana, bilirkişi raporu gelmiş, süreler geçmiş. Dedim evet rapor lehine gelmiş ama sen sürede geçirmişsin.
Maalesef.
Yani bu artık açtığın çok daha yüksekti.
Maalesef değil mi? Kaybı çok daha yüksek. Değil mi? Yani o hizmet bedeliyle kıyaslarsanız kaybı çok yüksek.
Çok çok yüksek. Yani davasını 10.000 liradan açmış, öyle hatırlıyorum. Bilirkişi raporuna çok daha yüksekti. Ama maalesef o 10.000 lirayla yetinmek durumunda kaldı.
Sonuç hiç karşılığını
Çünkü süreleri kaçırmış, talep artırımında bulunmamış.
tabii. Halbuki çok büyük hakkı varken onu kaybetti.
Evet, yani bu tabii çevreden çok yönlendirmeler de oluyor.
Çok. Tabii. Sen de yaparsın.
Ben ya işte para tuzağı <laughs> diyen de oluyor.
Bu basit. Maalesef.
Ben
Yani öyle bir algı var yani.
var maalesef ama
Belki kötüye kullanan bir iki kişi oldu ama o artık böyle bir ön yargı haline geldi.
ya o da var. Ben bunu biraz televizyonların da etkisi olduğunu düşünüyorum.
Maalesef. Tabii. Doğru. Hı hı.
Hani gerçekten avukatların imajı televizyona çok yanlış ve kötü.
Maalesef o haberler o kadar. Hı hı. Maalesef.
Yani hatta avukat demiyorum, hakim, savcı, avukat, hukuk mesleğiyle uğraşan
Maalesef. Şiddet. Evet.
Böyle bir güvensizlik gibi yanlış bir algı.
Her bir bireyin evet, mesleği yanlış tanıtılıyor. Güvensiz, hani bunlar işte güvensizlerdir.
Hı hı. Maalesef. Maalesef. Maalesef öyle yanlış bir algı var.
Öyle bir algı var.
Halbuki siz adaletin tecelli etmesi için uğraşıyorsunuz. Yani insanlara ya özgürlüklerini ya maddi haklarını sağlıyorsunuz.
Ya tabii hani şu çok yaşıyoruz mesela duruşma sırasında ya da duruşmadan sonra. Avukatın işte karşı tarafın geliyor. Diyor ki siz diyor onun neler yaptığını bilmiyorsunuz diyor. Böyle böyle yaptı diyor. Evet, sen belki uyuşmazlıkta haklısın. Konumda haklısın. Ona bir şey diyemem. Ama sonuçta her bir bireyin kötü de olsa, yanlış bir insan da olsa savunma hakkı bulunmaktadır.
Savunma. Kesinlikle. Kesinlikle. Ne olursa olsun.
Tabii savunma hakkı kutsaldır ve bulunmaktadır. Hani toplumda işte yanlış algıyı bu oluşturuyor biraz aslında.
O yanlış. Tabii ne demek yani? Herkes savunulmalı. Değil mi? Herkesin avukatı olacak yani.
Tabii. Ya tabii.
Öyle o yanlış yani suçlu da olsa yani onun birinin savunması lazım onun.
Çünkü şunu bilmiyorlar. Tabii yani şunu bilmiyorlar. Ben hani daha demin usulden bahsettim ya.
Hı hı.
Şimdi o kişi avukat yardımı olmadan süreci takip ettiğinde, özellikle ceza davalarında usulü bir durumda hukuki yardım almadığı için aslında bu süreci de uzatabiliyor. Yani diyor ki dava yıllardır diyor sonuçlanmıyor diyor.
Kesinlikle. Çok büyük zarar.
Sonuçlanmıyor çünkü sen o dava devam ederken ne yapacağını bilmiyorsun veya karşı taraf da ne yapacağını bilmiyor.
Tabii.
Bu yüzden bir avukata ihtiyaç duyuyor.
Maalesef.
Evet, karşı taraf senin için yanlış bir insan, avukatını da yanlış bir insan olarak görebilirsin.
Kesinlikle.
Ama işin özünde bunu kavrayamadıkları için, bunu düşünemedikleri için işte avukatlar kötüdür, para için her şeyi yapar gibi bir imaj oluşuyor maalesef.
Maalesef. Yanlış bir algı.
Çok yanlış bir imaj.
Çok yanlış.
Ve ben hukuk fakültesini kazandığımda bunu çevremden de çok duyduğum için artık
Hı hı. Bunu yıkayım dediniz bu imajı.
yani elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum.
Etik, normal, idealist yaklaşım.
İşte savunuyorum mesleğimi tabii ki de.
Hı hı.
Ne kadar başarılı oluyorum onu bilmiyorum. Ama ben kendimi bu şekilde, mesleğimi bu şekilde kötüleyenlere, yanlış algı oluşturanlara güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum.
Estağfurullah. Ne güzel.
Umarım da başarılı oluyorumdur.
Harika, sizin gibi başarılı bir avukat hanımefendiyi ağırlamaktan mutluluk duydum.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler.
Teşekkür ederim. İnşallah anlatmak istediklerimi güzel ve anlaşılır bir şekilde anlatmışımdır.
Kesinlikle. Muhakkak.
İlk yayın tecrübem olduğu için biraz heyecan da vardı. O yüzden yanlış bir şey yaptıysam izleyenler için şimdiden özürlerimi sunarım.
Estağfurullah. Estağfurullah. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Memnun oldum.
Sağ olun.
Bugünkü konuğumuz avukat arabulucu Esra Yılmaz'dı. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.